Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, Muhammed Ali Sabuni'nin Saffetü Tefasir adlı tefsirinden Yasin suresinin tefsirini okuyup açıklamaya başlamıştık ve tefsir kısmına gelmiştik. Buradan itibaren devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Yasin vel Kur'anil Hakim, hikmet dolu Kur'an-ı Kerim'e andolsun ki inneke leminel murselin, sen peygamberlerdensin. Et-tefsiru, evet, bu ayetlerin tefsirine başlıyor Muhammed Ali Sabuni ve birinci ayeti kerime Yasin. El huruful mukattaatu, el huruful mukattaatu, el harfu çoğulu huruf. Harf, harfler. El huruful mukattaatu, el mukattaatu kelimesi huruf kelimesinin sıfatıdır. Dolayısıyla kesik harfler manasına geliyor. Fi evaili bazı suveri, fi evaili bazı suveri, suretün çoğulu suver. Evet. Bazı suveril kerimeti, bazı yüce değerli surelerin başında kesik harfler mevcuttur ve bu harfler littenbihi ala icazil Kur'ani. Evet.
Kur'an-ı Kerim'in icazına dikkati çekmek için getirilmiştir. Burada tenbih kelimesi üzerinde kısaca durmak gerekirse, nebbehe yünebbihu tenbih mastardır. Tef'il kalıbında, evet, dikkati çekmek anlamına geliyor. Littenbihi ala i'cazil Kur'ani, Kur'an'ın icazına dikkatleri çekmek için getirilmiş olan harflerdir. Ve ennehu, muhakkak ki o mesugun min cinsi hadihil hurufil hicaiyeti. Evet, şüphesiz ki o, yani Yasin kelimesi hece kelimelerinin, hece harflerinin cinsinden ne yapılmıştır? Yapılmıştır, getirilmiştir. Öyle hece harfleri ki elleti ismi mevsul hadihil hurufil hecaiyeti, bunu vasıflandırıyor, nitelendiriyor. Yarefûneha, Araplar onları, hece harflerini biliyorlardı. Buradaki ha zamiri huruful hecaiyeye dönmektedir. Ve aynı zamanda Araplar yetekellemûne biha, o hece harfleriyle konuşuyorlardı. Velakinne nuzumehul bedi'a el mucize, fakat velakinne nuzumehu, Kur'an-ı Kerim'in nazmı el bedi'a sıfattır. El mucize ikinci sıfattır. Muciz olan şahane nazmı Kur'an'ın ayetün bir ayettir, bir delildir. Ala kevnihi min indillah. Yani Kur'an-ı Kerim'in Allah katından olduğuna dair bir delildir. Ve gale İbn Abbas'in, İbn Abbas şöyle demiştir bu konuda. Mana Yasin, yani buradaki Yasin suresinin birinci ayetinde geçen Yasin kelimesinin manası ya insanu, ey insan demektir. Fi lugati tayyin, Tay kabilesinin lugatına, diline göre, lehçesine göre ey insan anlamına gelmektedir.
Ve gıyle denildi ki bu Yasin kelimesinin manasıyla ilgili hüve ismün min esma'in nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, o ismün min esma'il nebiyyi, peygamberin isimlerinden bir isimdir denilmiştir. İsmün çoğulu esma şeklinde geliyor. Ve huve ismün min esma'in nebiyyi, o peygamberin isimlerinden bir isimdir. Hüve müpteda mahallindedir. İsmün haberdir. Min harfi cerdir. Esma'i min harfi cerinden dolayı mecrur olmuştur. Aynı zamanda esma kelimesi mudaftır. Ennebiyyi kelimesi ise mudafın ileyhtir. Evet, o peygamberin isimlerinden bir isimdir denilmiştir. Bidelilin kavlihi, Allah'ın şu sözü delildir. Bu görüşün delilidir. Badehu, evet, Yasin kelimesinden sonra, ayetinden sonra şu Allah'ın sözü, ayeti bunun delilidir. İnneke leminel murselin. İnneke şüphesiz ki sen leminel mürseline gönderilen elçilerdensin. Burada inne harfün müşebbehetün bil fiil tedhulu alel cümletil ismiyeti tansibul isme ve terfe'ul haber. Evet, burada isim cümlesinin başına inne gelmiştir. Dolayısıyla K muttasıl zamiri şöyle irabını yapabiliriz. K damirun muttasilun mebniyun alel fethi fi mahalli nasbin ismi inne. İnnenin ismidir. Şüphesiz ki sen, muhakkak ki sen leminel mürselin, car ve mecrur da leminel mürselin bura car ve mecrur fi mahalli raf'in haberu inne, innenin haberidir. Ve dolayısıyla bu ayeti kerimede Allah Teala iki tane tekit getirmiştir. Aslında bu cümlenin tekit edilmeden hali şöyledir. Ente minel mürseline, sen gönderilen elçilerden, peygamberlerdensin. Tabi bu isim cümlesinin başına inne gelince, kuvvetlendirmek için inne getirilince ente zamiri ne yapmıştır? Bitişik zamir haline dönüşmüş. Çünkü inne ente olmaz. İnneke şeklinde kullanılması gerekir. İnneke, dolayısıyla cümle inne ile birinci defa tekit edilmiş, kuvvetlendirilmiştir.
Bu cümlede ikinci defa bir kuvvetlendirme yapılmış. Cümlenin manası pekiştirilmiş. O da haberin başına lam getirilmek suretiyle. Leminel murselin. Dolayısıyla cümle iki defa tekit edilerek, pekiştirilerek kuvvetlendirilmiş ve mana pekiştirilmiştir. Şüphesiz ki sen gönderilen, Allah'ın gönderdiği peygamberlerdensin. Ve gîle denildi ki manahu, Yasin kelimesinin manası ya seyyidel beşeri, ey beşerin efendisi anlamına da gelmektedir. Ya seyyidel beşeri, ya harfu nida, seyyide mudaf, el beşeri mudafun ileyh. Aynı zamanda seyyide kelimesi münadadır. Münada mudaf olduğu zaman mensup olarak okunması gerekir. Dolayısıyla nasıl okuyoruz? Ya seyyidel beşeri, ey beşerin efendisi anlamına da gelmektedir. Gâlehu Ebu Bekril Varrak. Evet, bu görüşü, bu son görüşü Ebu Bekir Varrak ne yapmıştır? Söylemiştir. Evet, ikinci ayeti geçiyoruz sevgili öğrenciler. Vel Kur'anil Hakimi. Evet, buradaki ayetin başındaki vav, vavu kasemdir. Yemin vavıdır. Evet, yemin vavından sonra gelen kelime ne yapmıştır? Vel Kur'anil Hakimi. Evet, hikmet, hakim kelimesi Kur'an kelimesinin sıfatıdır. Dolayısıyla Kur'an kelimesi mecrur olduğu için sıfatı olan hakim kelimesini de mecrur olarak okumak durumundayız. Vel Kur'anil Hakimi, hikmetli Kur'an'a andolsun ki, yemin olsun ki. Evet. Gasemün minallahi teala bil Kur'ani. Evet. Bu ayeti kerime gasemün bir yemindir. Minallahi teala, yüce Allah'tan bir yemindir. Bil Kur'ani neye yemindir? Kur'an'a Allah Teala bu ayette yemin etmiştir. Vel hakim, vel hakimi, hakim kelimesi ise manahu el muhkemu, yani muhkem anlamındandır. Yani muhkem Kur'an, yani ayetleri, sureleri kuvvetli, asla herhangi bir Zayıflık kendisine isabet etmeyen anlamındadır. Evet, buradaki hakimin manası muhkem anlamındadır. Öyle muhkem ki ellezî la yelhakuhu, ona asla ulaşmaz, erişmez. Kur'an-ı Kerim'e asla erişmez, ulaşmaz. Tağyirün, bir değişiklik asla Kur'an-ı Kerim'e ulaşamaz. Yani Kur'an-ı Kerim asla bir değişikliğe maruz bırakılamaz. Vela tebdilin, tağyir ve tebdil kelimeleri ikisi de tef'il kalıbında olan mastarlardır. Tağyir kelimesi gayyara yugayyiru tağyirun. Gayyara değiştirdi, yugayyiru değiştiriyor. Tağyirun değiştirmek. Evet. Tebdilün de yine aynı vezinde beddele yübeddilu tebdilun. Yani hiçbir değişiklik ve yani aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Hiçbir değiştirme, değişiklik Kur'an-ı Kerim'e ilişemez. Ve la ya'terihi tenakudun, Kur'an-ı Kerim'e asla herhangi bir çelişki de arız olamaz. Çelişki yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Evet. Burada i'tera, ya'teri, evet, i'tera, ya'teri fiili Kur'an-ı Kerim'e gelmez, ulaşamaz anlamında. Ve la ya'terihi tenakudun ev butlanun, yani Kur'an-ı Kerim'e herhangi bir çelişkinin veya bozukluğun gelmesi söz konusu değildir. Galel Kurtubiyyü, Kurtubi dedi ki ahkemün uhkime fi nuzumihi, uhkime muhkem kılınmıştır. Fi nuzumihi, Kur'an-ı Kerim'in nazmı, ayetlerin dizilişinde muhkem kılınış vardır. Ve meanihi, manalarında da muhkem kılınmıştır. Kuvvetli kılınmıştır. Fela yelhaguhu halelün, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e herhangi bir noksanlığın, eksikliğin gelmesi asla söz konusu değildir.
Ve la yelhaguhu halelün, Kur'an-ı Kerim'e herhangi bir halelin, eksikliğin, bozukluğun gelmesi asla söz konusu değildir. Ve gale Ebu Suud, Ebu Suud dedi ki, ey, yani bunun manası, bu ayetin manası, el mutadamminu lil hikmeti, yani Kur'an-ı Kerim hikmet içermektedir. Evil natık bil hikmeti, hikmetle konuşmaktadır. Hem hikmet içermektedir hem de hikmetle konuşmaktadır. Hangi açıdan? Min haysu nuzumuhi el mucizu, evet, muciz olan nazmı açısından. El muntavi, evet, el muntavi inteva kelimesinden ismi faildir. İnteva, yantavi, el muntavi, evet, el muntavi ala bedail hikem, hikmetlerin en şahane olanlarını ne yapmaktadır? Barındırmaktadır. İçermektedir. Vel hulasatu, özet olarak, fakat akseme teala bihazel kitabil muhkemi, şüphesiz ki gad f atıf harfidir. F gad tahkik harfidir. Mazi fiilin başına geldi ve tahkik bildiriyor. Kesinlik bildiriyor. Fe gad ahkeme teala, Allah Teala akseme, Allah Teala yemin etmiştir. Bihazel kitabi, bu kitaba yemin etmiştir. Nasıl kitap? El muhkemi, muhkem olan bu kitaba yemin etmiştir. El muhkemi kitabın sıfatıdır. Evet. El mucizi ikinci sıfatı. El mucizi fi nuzumihi, nazımlarında, ayetlerin ve surelerin dizilişinde muciz olan bu kitaba Allah-u Teala yemin etmiştir. Ve bedi-i maanihi, vav vava atıftır. Bedi-i maanihi, manaları şahane olan bu muhkem kitaba yemin etmiştir. El mutkini fi teşri'ihi, aynı zamanda bu kitap nedir? El mutkinu etkane yutkinu, bir şeyi kuvvetli yapmak. El mutkin fi teşri'ihi, yani getirdiği hükümlerde, getirdiği şeriatta sağlamdır, kuvvetlidir ve ahkamihi, hükümlerinde Sağlamdır. Evet, hükmün çoğulu ahkam geliyor. Evet, gerek fi teşri'ihi, gerek getirdiği kanunlarda, kurallarda ve ahkamihi, hükümlerinde nedir? Kuvvetlidir. Ellezî belaga âlâ tabakatil belagati. O kitap Kur'an-ı Kerim ne yapmıştır? Belaga ulaşmıştır. Âlâ tabakatil belagatı. Belagatın tabakalarının en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Dolayısıyla âlâ tabakatil belagati bura zincirleme isim tamlamasıdır. Belaga âlâ tabakatil belagati, belagatın tabakalarının en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Ala enne Muhammeden, şüphesiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rasuluhu, Allah'ın elçisidir. Tabi burada enne yine Muhammeden ismidir ennenin ve Rasuluhu kelimesi de ennenin haberidir. Muhammeden mensuptur. Rasulü kelimesi de haber olarak merfudur. Rasulü kelimesi mudaftır. Hu mudafın ileyhtir. Ala enne Muhammeden Rasuluhu, şüphesiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Ve fi hazel kasemi, işte bu yeminde vardır. Ve fi hazel kasemi, bu kasemde, bu yeminde vardır. Minet tazimi ve tefhimi. Evet, tazim büyültme, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i büyültme vardır, yüceltme vardır. Ve tefhimi yüceltme vardır. Dişe'nir Rasuli, peygamberin şanını, peygamberin durumunu yüceltme vardır. Evet, mafihi, evet bunda peygamberin şanını büyütme ve yüceltme manası vardır. Evet, üçüncü ayeti kerimeye geçiyoruz sevgili öğrenciler. İnneke leminel murselin. Evet, şüphesiz ki sen peygamberlerden birisin. Allah'ın gönderdiği elçilerden birisin. Bu cevabul kasemi, yeminin cevabıdır. Evet. Bir önceki ayet-i kerimedeki yeminin cevabıdır. Cevabul kasemi yeminin cevabıdır. Ey yani manası şöyledir. İnneke muhakkak ki sen ya Muhammedü ey Muhammed leminel murseline şüphesiz ki sen Allah'ın gönderdiği peygamberlerden birisin. Evet, mürselin kelimesi çoğul bir kelimedir. Bu kelimeyi tahlil edecek olursak ersele yursilü mürselün Ersele gönderdi. İf'al kalıbında. Yursilü gönderiyor. Mürselün ismi mefuldür. Mürselün müfredidir. Çoğulu mürselun veya mürselin. Tabi min geldiği için bu kelimenin aslı el mürselundur. Min geldiği için minel mürselin olmuştur. Evet. Böylece birinci, ikinci ve üçüncü ayetlerin tefsirini yapmış olduk. Burada dersimizi sonlandıralım. İnşallah kaldığımız yerden, yani dördüncü ayetten itibaren devam edeceğiz. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.